Yıllardır birçok eylemin yapıldığı Diyarbakır, 22 Ağustos 2019 günü alışılmadık bir eyleme tanıklık etti. 70 yaşındaki Hacire Akar, 17 yaşındaki oğlunun PKK tarafından dağa götürüldüğünü söyleyip HDP İl Başkanlığı önünde oturma eylemi başlattı. Oğlu bir süre sonra bulunarak kendisine teslim edildi. Başlattığı eylemse çocukları dağa giden veya götürülen ailelere umut ışığı oldu. 3 Eylül günü PKK'dan çocuklarını isteyen 3 aile daha HDP önünde oturmaya başladı. Sonraki günlerde başka ailelerin de katılımıyla sayıları katlandı. 7 aydır devam eden ve 140 ailenin devam ettirdiği eylem kısmen de olsa sonuç vermeye başladı. Eyleme katılan ailelerden 13'ünün çocuğu PKK ve YPG'den kaçarak Irak ve Suriye sınırlarında güvenlik güçlerine teslim oldu. O çocuklar daha sonra Diyarbakır'a getirilerek aileleriyle buluşturuldu.
İbrahim sensin. İbrahim sensin.
Pelda Ayhan o çocuklardan biri. 5 yaşındayken babası arazi meselesi yüzünden öldürülmüş. Annesi tarlalarda çalışarak, gündelik işlere giderek onu ve 6 kardeşini büyütmüş. Aslında okumak istiyormuş ama annesi çalıştığı için evde küçük kardeşlerine bakacak kimse yokmuş. Pelda da asla bırakmazdım dediği ve çok sevdiği okulunu bu yüzden bırakmak zorunda kalmış.
Yaşantım boyunca zaten hep kardeşlerime falan baktım böyle normal annem hani çalışıyordu falan, babam yoktu o zamanlar. Babam öldükten sonra zaten annem hep böyle çalışmaya başladı. Annem çalışınca çocuklar hep mesela kalıyordu. Mesela kimse çocuklara bakmıyordu. Zaten onun yüzünden mesela okulu falan bıraktık. Hani ondan olmasaydı zaten okulu asla bırakmazdım.
Onu ailesinden, annesinden ve hayallerinden koparan gitme kararı o zamanlar yokmuş aklında. Zaten siyasi konular pek ilgisini de çekmiyormuş. Aileden uzaklaştıktan sonra düştüğü boşluk onu arkadaş ortamlarına itmiş. Girdiği arkadaş ortamlarında ikna edilmiş ve sonunu kestiremediği bir karanlığa ilk adımı atmış. Söze başladığı her anda pişmanlığını dile getiriyor Pelda. Bir de sebeplerini.
Arkadaşların işte parti böyledir, PKK şöyledir, YPG şöyledir demeleri falan böyle ilgimi çekiyor. Mesela ilgimi çekiyor gibi oldu mesela. Ben de gideyim, ben de göreyim bir neyin nesidir falan filan. Mesela ama aslında öncelerden de böyle bir hani gitsem yani bir partinin bir kurul mesela il binasına gitsem ya da onlarla olan insanlarla görüşsem falan öyle bir şey yoktu. Mesela bir Nevroz'a bile sadece hatırlıyorum bir kere tek gittim, o da yani o kadar fazla da kalmadım. En fazla yarım saat falan kalıp geri döndüm. Yani o kadar hiçbir ilgim yoktu onlara karşı. Ondan sonra Böyle bilmiyorum hani nasıl bir kere de oldu zaten öyle yani küçüktüm de anlamıyordum. 15 yaşındaydım daha. Hani öyle birçok bilgili yaklaşayım ya da anlayayım neyin nesidir dedim. Demedim yani. Öyle bir şey yoktu. Bir kere de alınan bir kararla mesela oraya gittim. Zaten gittiğim ilk yıllar, aylar içinde de zaten direkt pişman oldum. Çünkü burada anlatılan ya da orada yaşanılan asla hiçbir zaman aynı değil yani. Sen neyin ne olduğunu artık hani hem yaşın geçtikçe anlıyorsun.
İddiasına göre önce HDP il binasına gitmiş, oradan da bir eve götürülmüş. Bu evde bir gün kaldıktan sonra kadın bir kurye ile birlikte yola çıkarılmış. Uzun bir yolculuktan sonra kendini Lice kırsalında askeri eğitim alırken bulmuş. Lice'deki eğitimden sonra önce Kobani sınırındaki Suruç'a götürülmüşler. Bir mülteci kampında 20 kişiyle birlikte sınırı geçmek için bekleşmişler. Bir gece vakti mayınlı sahadan geçirilip kaçak yollarla Suriye'ye götürülmüşler. Sınırı geçtikten sonra da yeniden eğitime alınmışlar.
Mecburduk tamam demeye zaten. Ondan sonra zaten yürüyerek sınırı geçti. Benle bir kız bir de bir erkek vardı. Biz işte bize dediler ki dediler siz eğitim görmemişsiniz. Siz tekrardan eğitim göreceksiniz. Cerablus tarafına yakın yerde işte dediler eğitim falan göreceksiniz. 10-15 günlük eğitim falandı. O da <clears throat> yine askeri falandı. Zaten o askeri eğitim bittikten sonra yine işte dediler düzenlemeleriniz falan olacak. Ondan sonra zaten her birimiz bir yere dağıldık.
Cerablus'taki askeri eğitimden sonra yeniden Kobani'ye getirilmiş Pelda. Çoğunlukla günlerini savaşın içinde geçirmiş. Savaş bölgelerinde şoförlük yapmış. Kamyonetle çatışmadaki YPG'lilere cephane, silah ve gıda maddesi taşımış. Savaş olmadığı zamanlarda da askeri ve ideolojik eğitim almış. Bu süreçte çevresinde yaşananları gözlemlemiş. Diyarbakır'da anlatılanla orada yaşananların aynı olmadığını fark etmiş. Sonrası ise büyük bir hayal kırıklığı olmuş.
Burada özgürlük diyorlar ama orada özgürlük diye bir şey yok yani. Öyle burada anlatıldığı gibi senin işte kadın özgürlüğündür. Orada mesela tamam mesela sana karışmıyorlar, bir şey yapmıyorlar ama o burada olan haklarının hiçbiri orada hak elinde yok yani. Bakıyorsun etrafına diyorsun işte hani nerede o zaman kadın özgürlüğü? Eğer o kadar kadın özgürlüğünden bahsediyorsunuz. Diyor işte biz eğer burada kadını çok fazla açık saçık bırakırsak o kadının ne yapacağı belli değil mesela diyorlar. Kimin yarın ölüp kalıp kalacağı belli değil yani. Kimin nerede ne olacağı belli değil. Bakıyorsun yani boş bir yaşam, boş bir şey. Öyle Yavaş yavaş anlıyorsun zaten yani. Ama hani yapacak bir şey de olmadığı için hani mecbur kalıyordum.
Gördüğü çelişkiler her geçen gün içindeki pişmanlığı daha da büyütmüş Pelda'nın. Umduğunu bulamadığı için yaşadığı pişmanlığa dayanamadığı anne özlemi de eklenince kaçmaya karar vermiş. Yeniden eve dönmenin hayaliyle 2016'da kaçıp bir aileye sığınmış. Ancak sığındığı aile bütün hayallerini yıkmış ve onu YPG'lilere teslim etmiş. Yeniden Kobani'ye götürülmüş, kaçtığı için de 7 ay bir odaya hapsedilmiş.
Benim gibi birçok kişi daha vardı mesela tutuklu olan. Cezaevi gibi bir şeydi. Zaten 7 ay içerisinde hep mesela diyorlardı işte ihanet etmişsiniz bize. İşte bizim şehitlerimizdir, önderimizdir bilmem yani birçok şey. Sen onlara karşı ihanet etmişsin. Sen git buradan gittikten sonra senin ailen de zarar görecek. Sen kendin de zarar göreceksin. Sana işkence yapacaklar. Ailene işkence yapacaklar. Seni tutuklayacaklar. Aileni tutuklayacaklar. Yani pişmanım söyle, pişman olduğunu söylersen hani seni çıkartırız. Eski hayatına devam edersin. Hep öyle söylüyorum. Ben yine pişman olduğumu dile getirmiyorum. Çünkü pişman da değildim. Yani kaçtığıma.
Serbest bırakıldıktan sonra da oradaki hayatına devam etmiş. Ancak aklının bir köşesinde ailesi ve yıllardır görmediği annesi varmış hep. Sık sık kaçmak istese de Türkiye'de işkence göreceğini ve tutuklanacağını sanıyormuş. Ocak ayında ailesiyle iletişim kurmuş ve annesinin HDP önündeki eyleme katıldığını öğrenmiş. Hayatını değiştirecek kararı da o zaman vermiş. Film gibi bir kaçış planı yapmış ve gece aynı evde kaldığı kişilerin uyumasını beklemiş. Arkasından ateş etmemeleri için de aynı evde kaldığı 8 kişinin silahlarını toplayıp bir odaya kilitlemiş. Sonra evin kapısını dışarıdan kilitleyip arabaya binmiş ve Türkiye sınırına doğru kaçmış. 15 dakika sonra Türkiye sınırına vardığında askerler onu bekliyormuş. İsmiyle seslenip yaklaşmasını istemişler. Teslim olduğu askerlerin de onu sorgulayan polislerin de tavrı şaşırtmış Pelda'yı.
Ne bir beni incitecek bir söz, bir konuşma, hakaret duymadım. Askerlerden olsun ya da benimle konuşan polis memurlarından olsun. Hiçbirinden hani öyle bir şikayet ya da bir şiddet, bir hakaret, bir söz, bir kötü bile söz bile duymadım. Gerçekten de yaklaşımları yani beni böyle şaşırttı yani ben korku mesela o korkudan sonra öyle bir yaklaşım görmek gerçekten de ben böyle bir şok oldum. Çünkü nasıl mesela siz giderseniz oradakiler size işkence yapar, şiddet uygular, bilmem hakaret eder, kötü bir söz söyler. Ama oraya gittiğimde de öyle bir şeyle karşılaşmadım. Yani ne bir hakaret, ne bir söz, ne bir kötü bir uygulama falan görmediğim için beni böyle şaşırttı yani.
16 Şubat günü teslim olduktan sonra Diyarbakır'a getirilen Pelda, önce 5 yıldır görmediği annesiyle buluşturuldu. Kızını Kürtçe ağıtlarla karşılayan Gevriye Ayhan, o anın heyecanına dayanamadı, baygınlık geçirdi. 5 yılın hasreti kameraların önünde duygu seline dönüştü. Annesini ilk gördüğünde hissettiklerini anlatamasa da o anları unutamıyor Pelda.
Anlatılmıyor. <laughs> Yani acayip bir duyguydu yani ilk böyle annemin bana sarılışı, yeniden tekrardan mesela annemi böyle canlı görmek gerçekten de yani benim için farklı bir şeydi gerçekten. İlk defa annemden bu kadar uzak kalmam ya da annemi uzun yıllar içinde görmemem, bir kere de görmek hani acı bir şeydi bir yandan. Mesela üzülüyordu insan. Ben gerçekten bir yandan çok üzüldüm. Bir yandan da çok sevindim. Öyle dillen anlatılacak, sözden o kelimeler oluşturacak bir şey değil yani.
Bir süre gözaltında kalan Pelda ev hapsi uygulanarak serbest bırakıldı. Şimdilik ayağında elektronik kelepçe var ve sokağa çıkamıyor. Sadece evinin penceresinden gökyüzüne bakıyor ve o küçücük pencereden temiz hava alabiliyor. Günlerini evde kitap okuyarak, annesiyle kardeşleriyle hasret gidererek geçiriyor. Hayatının bundan sonrası için de umutları var Pelda'nın. Okuyup çocukluk hayalini gerçekleştirmek, hemşire olmak istiyor. Orada kalan arkadaşlarının da dönmesini istiyor.
Gerçekten de orada anlatılan hiçbir şey inanılmasın. Çünkü yani Türk askerlerinin ne bir hakareti, ne bir şeyi, ne de bir işkencesi, ne de bir tecavüzü falan yok. Ya da aileye bir zarar verme ya da aileyi küçük bir duruma koyma gibi bir hiçbir şey yok. Orada anlatılan hepsi yani saçma sapan şeyler. Herkes kendi gönlünce istedikleri zaman rahatça gelip Türk askerine teslim olabilirler. Hiç kimse ne kendi ailesini üzsün ne de kendi yaşamını mahvetsin. Gelecekleri yer zaten ne olursa olsun ailelerinin yeridir. Ellerine geçebilecek en küçük bir fırsatta Türk askerlerine teslim olurlarsa kendilerine gelecekteki hayatlarına devam edebilirler yani. Hiçbir zaman orada anlatılanlara inanılmasın. Hiçbir zaman orada konuşulan, orada gösterilen videolardır, filmlerdir, fotoğraflardır. Asla asla ben kendim de biliyorum, kendim de gördüm, yaşadım da. Orada anlatılanların hiçbiri doğru değil. Geldiklerinde de zaten kendileri de görürler, kendileri de buna şahit olurlar.
Artık kurtulmuş olsa da orada yaşadıklarını, gördüklerini unutamıyor Pelda. Kendi kendini tedavi etmeye, yeni hayatına adapte olmaya çalışıyor. Geride bıraktıkları ise bir film sahnesi gibi gözlerinin önünde halen.
Onlara karşı gelenlere ya da onlara kendi evlerini vermeyenlere falan mesela şiddet uyguladıklarını görmüş. Mesela bu Barış Pınarı harekatında bir tanesinin evini yaktılar. Ama o da diyorlardı ne mesela? Diyorlardı işte biz onlar için savaşalım, onlar için burada kalalım. Onlar da gelsin bize evlerini vermesinler ya da bırakmasınlar bizi mayınlayalım. O zaman bir tanesinin evini yaktılar gördüm. Mesela tecavüz ediliyor ya da işkence yapıyorlar, aile işkence yapıyorlar, öldürüyorlar ya da öldürseler bile cenazelerinizi ailelerinize vermiyorlar. Sizin yani parça parça atıp köpeğin önüne bilmem neyin önüne falan atarlar ya da sokağa atarlar falan. Öyle diyorlardı. Yani öyle hep korkutuyorlardı.
Çadırdakilerini çok seviyorum. Hepsi.
Pelda'nın geri dönmesine en çok sevinen, 5 yıldır onu görmeyen annesi Gevriye Ayhan olmuş. Pelda ortadan kaybolduktan sonra tek isteği kızını bir kez olsun görmek olmuş. Kızını bulmak için çalmadık kapı bırakmamış. 4,5 yıl boyunca kızının sesini bile duymayan anne artık umudunu yitirmek üzereymiş. Oturma eylemine katılan bazı ailelerin çocuklarının geri geldiğini duyunca son çare HDP önüne gitmiş ve eyleme katılmış. Ocak ayında oturma eylemine başlayan Gevriye Ayhan'ın bir ay sonra bir gece vakti telefonu çalmış. Telefonun ucundaki kişi İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ymuş. Acılı anneye müjdeli haberi vermiş. 4,5 yıl sonra kızıyla buluştuğunda da heyecandan baygınlık geçirmiş.
Ve kayhenteyim miribû.
Ben sanıyordum ki kızım ölmüştü. Allah yeniden ona ruh verdi ve bana gönderdi. Ya da daha yeni doğmuş gibiydi bana. İlk geldiğinde öyle yüreğim yandı, gözlerim karardı, dizlerim çözüldü, kendimi görmedim. Sonra yine polisi aradım. Yeniden kızımı görmek istedim. Allah ondan razı olsun, yine bana izin verdiler. Yine gittim, 2 saat kızımın yanında oturdum, konuştum. Ona doymadım ama polisler dedi zaten ona doyamazsın. Yemeğini veriyorlardı, ona karışmadılar. Saçından bir tel bile düşmedi. Hepsine sesimi duyuruyorum. Hepsi gelsinler, onları kandırmasınlar. Orası ölüm yeridir, kandırma yeridir. Askerlerimiz izne dağıtıma geliyor. Onların askerinde dağıtım, izin, telefon yok. Tezkereleri ölümdür.
Zaten pişirdi. Yani.
15 yaşında bir çocukken gittiği Suriye'den 20 yaşında bir genç kız olarak döndü Pelda. Askeri eğitim aldı, çatışmalara katıldı, silah kullandı. Ancak o günleri bir daha hatırlamak istemiyor. Ayağındaki elektronik kelepçenin aslında özgürlüğünün anahtarı olduğuna inanıyor. Şimdi umutları var ve hayallerine hiç olmadığı kadar yakın bir yerde, annesinin evinde.
Ne çalıştı.